Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fall Guys oynayacağız. Hemen başlayalım hızlıca. Tek kişi gireceğim. Solo. Evet arkadaşlar, isterseniz bu arada G T A beş oynayabiliriz. Eğer isterseniz playlist falan yapabiliriz dört kişi. Onları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. on like onlar da gelir. <laughs> YouTuber'lar gibi. Evet, ilk oyunumuz. Garip. Hiç oynamadım bu arada, ben çok hakim değilim Fall Guys'a. Epic Games'te herhalde hala ücretsiz. Girip alabilirsiniz. Yani ben ücretsiz almıştım. Evet. Hadi bismillah. Ses iyi geliyordur umarım. Hiç şu an denemedim. İlk defa çekiyorum yani. Bir de ilkinden eğlenmemiz yok mu? Go go go. Abi az önceki oyun çok talihsizlik oldu ya. Koş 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 koş. Aa, hayır hayır hayır. Oha. Çok işime yaradı. Aa, uçuyoruz. Zıpla zıpla zıpla, helal. Ya bu hatayı nasıl yaptım ya? Çok iyi. Burada bravo be. Hoppa. Şu kenardan gidelim. Sanki burayı bir kez oynamıştım ya. Uy! Ya hayır ya. Hop. Hop. Hayır ya. Çok saçma oynadım ya. Eminim. What? Oh be, şükür. Yapamayacaktık yoksa var ya. Şöyle bitirelim hemen. Orada bayağı takıldım ya. Atlıyorum. Ucunda öldüm ya. Aa bak bak. Ne yapıyorsun ya? Hiç terbiyesizlik sana yakışıyor. Bırak adamlar geçsin.
Bay bay. Of. Bu kostümler çok güzel ya. Papağan gibi. Aha. Tam bu da. Hadi. Ay, bu adam kalacak var ya. <laughs> O, o adam büyük ihtimal gitti. Bakalım bir. Yok, gitmiyormuş herhalde. Sondaki geçememiş. Bir sonraki tur adımızı yazdırdık. Ne gelecek? Allah, tam bu eğlenceli ya. Güzel. Oyuncular bekliyor. Hadi bakalım. Bu, bunu eğer farklı kişilerle, yani arkadaşlarımla da oynamak istiyorsanız yorumlarda belirtin. Onlara da oynayabiliriz online bir şekilde. Da bu farklı herhalde ya benim oynadığımda. Yeni harita mı gelmiş yoksa? Aynen farklı. E, yeni harita değildir de ben hiç oynamadım. Şöyle. Şöyle şöyle hemen hemen. Hoppa, tamam. Uy, hayır. Hayır. Nice o. Ve sekizinciyiz. Güzel. Bakalım ne yapacak arkadaşımız. Ay çok kötü oldu ya. Gitti. <laughs> Boşuna attık.
Son dört kişiye girecek. Son üç. Evet. Son. Evet. Ne yapacak? Bu güzel gidiyor şu an. Düşmezse bitirdi bu. Tamam, bu bitirdi ya. Uy. Tamam. Aa, bitiremedi. Süre bitmiş. Ve daha iki kişi daha alabilirdi. Evet. Ah be. Süre yetmedi adamın ya. Sıradaki oyun ne olacak? Bilmediğim oyun gelmesin de geri sıkıntı değil. Bunu bilmiyorum mesela. Aa yok, tamam. Bunu oynamıştım. Bunun da arkasından mı ne koşuyor şu yeşil çubuğun? Ama bence şu çubuğun arkasından da koşmak şey değil. Normal düz hesabıyla zıplayacaksın gelince. Hadi bakalım. Tam köşedeyiz ya. Bak şunlar aynı taktiği yapıyor, arkasından koşuyorlar. Hadi biz de böyle yapalım. Neyse. Bir korktum. Ay, uy, koş koş arkasından koş. Zorlaştı bu iyice. Yes, tamam geçtik. on bir kişi elendi. Orada az kalsın gidiyorduk. İkisi aynı anda geldi. Yani şansa bak. Ee, dediğim gibi bu ilk video masa üstünden çektiğim. Ses kötüyse falan kusura bakmayın. Hı. Ne geldi? Oo, bunu biliyorum ya. Bunu da yine arkadan arkadan gideceksin ya. Öndekiler yapacak, sen de onların izinden. Tiptoe. Bak mesela ilk atlayacağım yer tutacak. Easy. iki, bir. Easy easy. Şuraya atlayacağım. Aa, tutmadı. <laughs> Şuradan gidecekmişiz.
Uy, uy, ittirmeyin, ittirmeyin. Ver kardeş, ittirmeyin. Aa, ittirmeyin ya. Ve işte bu kadar. Orada acaba aradan düşen var mıdır ya? Ha bak, bunlar da buradan gidiyor. Ve o da bitirdi. Güzel. Ben ilk defa o kadar iyi geldim ya. Yani şaşırdım. Ve on bir yarışmacıyla devam. Başla. Ne geliyor? Hoppa. Böyle garip bir şey. Hmm. Ha, bunu biliyorum. Bu güzel olur inşallah ya. Bunu da eğlenebiliriz ama onu da garanti vermeyeyim yani. Bunda niyeyse ben bir geçemiyorum ya. Aslında basit de çok da şey değil. Ama niyeyse heyecanlı geliyor. Hı. Ya. Ya. Aa, iyi ki eğlenmiş olduk. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Exit. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bu video kısa olsun. Görüşürüz. Şuradan.